Acıtma kalbimi, dokunma bana. Daha zaman uzun, bırak zamana. Gençlik aşkıyla kapıldım sana. Yıkma bu sevgimi, yıkma sakın ha. Sahilde kükreyen çok dalga gördüm. Kaybolan sevgimi seninle ördüm. Düne kadar kördüm, yeniden gördüm. Benim hayalimi alma sakın ha. Biçilmiş kumaştım, dikilemedim. Sende tattım sevgi, sende öğrendim. Dünyaya yeniden seninle geldim. Bir umudum oldun, atma sakın ha. Barış varken bana savaşı açma. Seni sevdi kalbim, bırakıp kaçma. Başıma yalanı, dolanı saçma. Dünyamı yıkarsın, alma sakın ha. Gidersen ne yapar bu kalbim sensiz? Hem aşksız olurum hem de çaresiz. Üzülür ağlarım, sanma sebepsiz. Diken olup batma, batma sakın ha. Saboya hata yaptığın anda, dünyalar yıkılır aynı zamanda. Seni istemez ki bil ki yanında, aşkın biter gider. Yapma sakın ha. Teşekkür ederim. Sevgi kutsaldır. Sevmesini bilene. Sevgili sevgiliye ne zaman karşılık verdiği zaman sevgi devam eder. Tek taraflı küslük, dargınlık olduğu zaman o sevgiden hayır bekleme, tükenir biter. Onun için seveceğiz, seveceğiz, seveceğiz. <laughs>